Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte parkur oynuyoruz ve yanımda Rüzgar var. Merhaba de Rüzgar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Rüzgar'ın da kanalı var.
Boş ver boş ver, tamam, reklam yapma da şimdi.
Evet.
Şey yapalım, hemen oyuna geçelim.
Geçtim ben.
Arkadaşlar parkur yapıyoruz.
Evet.
Parkurlarda çok proyuz.
Hayır, çok kötüyüz. Ya pro değiliz de işte parkur oynuyoruz.
O kadar da değil ama yine az çok iyiyiz.
Arkadaşlar bu parkurun devamı gelebilir. Haberiniz olsun.
Evet.
Ben bunu bölüm bölüm çekebilirim aynen.
Bu seri. Değil mi?
Aynen bu seri olsun.
Ben de.
Tamam mı? Ha, şimdi geldik, ben ölene kadar Rüzgar'a vermeyeceğim. Çünkü ben öldüğümde vereceğim.
Evet arkadaşlar, öyle maalesef.
Öyle bir şey var. Bunu da bana troll yaptılar. Bakın adamı ne yapmışlar ya.
Evet arkadaşlar, aklıma ben yaptık.
Ben beğendim ama ya. Ama şu kol küçük olsaydı daha iyi olurdu.
Evet. Bir de bacak.
Evet. Şimdi. Aa, öldü.
Ama ben %100 geçemiyorum.
İnşallah en baştan başlatmaz.
Başlat.
Sıra sıra.
Evet, başlatmadı.
Ters yerden gidiyorsun, farkında mısın?
Ana tamam tamam, ver ver.
Buradan gideceksin. Kesin ölecek bu ya, çok kötü oynuyorsun Roblox'ı.
Oha lan, değdi mi?
Değildi, sen çok kötü oynuyorsun Roblox.
Aman aman.
Ay. Heh. Oldu. Artık Mobizen yazısını kaldırdım. Artık çünkü arkadaşlar öyle yapmamayı da buldum. Ekran kaydediciden çekiyorum ben artık. Hadi. Şimdi inşallah burada ölmem.
Haydi.
Şarjım 15 bu arada. Bitmek üzere olduğunda videoyu bitiririm ben. Değil mi?
Evet.
Şarjım çünkü birazcık az kalmış. Şimdi
Checkpoint kaldı. Hep burada buranın taktiği var. Duvardan git.
biliyorum. Ben bu parkuru kaç kez bitirdim. Bu parkur yani. Bu oyunu bitirmedim de bu parkuru bitirdim.
Anam en aşağı düştü.
Hayır, en aşağı düşmedim. Bir tane şeyin şuraya düştüm işte. Göster. Aklıma canlı yayın çekmiştik. O çok güzel oldu. İlk canlı yayını PlayStation'dan yaptım. Rüzgar Arda Uğut izlemişti değil mi?
Evet.
Hatta yazmıştı PlayStation'da. Rüzgar Rugoko benim yanımda.
Rigokey.
Hayır, Rugoko benim yanımda yazmıştı.
Rigokey.
Şimdi bak. Bunun taktiği şöyle yapıyoruz.
Hiç.
Tamam mı?
Turuncu.
Hayır, turuncu değil. Sarı bence. Sarı da değil, yeşil.
Şimdi şöyle geçelim. Ben bunun taktiğini Ahmet Aka'dan öğrendim ama Ahmet Aka'yı hiç sevmiyorum ben artık.
Ben de.
Çok kötü.
Abi.
Ben sevmiyorum Ahmet Aka'yı.
Oha.
Çok bağırıyor videolarda.
Hepinize barış.
Aynen, çok kötü bağırıyor videolarda arkadaşlar Ahmet Aga ya.
Nasıl bir boğaz var?
Aynen.
Nasıl bir Allah boğaz yapmış?
Aynen ya.
Tamam hadi.
Asansör sesi geliyor çünkü apartmanda olduğumuz için arkadaşlar. Bak ben burada hemen öleceğim, çok iyi izleyin.
Haydi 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 haydi.
Arkadaşlar ben burada hatta ben savaş biletini alacağım demiştim ya, aldım.
Ve ölmedi. Evet arkadaşlar, gerçekten aldı Fortnite'da.
Evet. Ah, tekte geçtim burayı. Rüzgar bir oynayamadı ya. Arkadaşlar Rüzgar'ın da kanalı var.
Ve ölmüşsün. Sıra bende, sıra bende.
Adı Rüzgar değil mi?
Hayır, Rüzgar Lox.
Ay, Rüzgar Lox.
Hepsi küçük bir laşuk.
Evet. Birleşik. Rüzgar'ın hiç videosu yok, sadece Clash Royale var. 3-4 abonesi var.
Ama arkadaşlar 12. ayına oldum ve kraliyet gel cehennemizler arası falan var.
Evet. Alkım da ikinci Alkım 13.
Lan ittiriyor.
arena değil de 13. arenaya da bitirdi. Diğer şeye geçti.
Liglere geçti.
Evet, lig 2'ye geçti.
Olsun ama bende karakterler daha fazla.
Evet.
Olabilir.
Karakterler daha önemli.
Karakter daha önemli oğlum. Karakteri yaparsan oyunda.
Bunda mezarlık var.
Evet, bende mezarlık var ama çok kötü. Valkür bile alıyor hepsini ya.
Aa, yine kaldı bak. Şimdi şöyle gidelim.
Ya o.
Ama bug'da kaldı. Görünmez bile bu.
O ne biçim bug lan? Öyle bug olmadı ki.
Yine kalıyor böyle. Oldu, aşağı düştü. Sen de düşeceksin birazdan. Böyle zıplayarak gidersen ölürsün.
Ben yaptım onu.
Evet dersen ölürsün.
Tamam hadi geçelim.
<laughs> Arkadaşlar arkadan ses geldi. Yanımızda birileri daha var. Şaka şaka. Tabii ki de yok. Arkadaşlar isterseniz biz bu parkuru geçip gelelim. Olur mu? Olur mu Rüzgar? Kaydı durdurup gelelim hemen.
Olur. Yok ya, yok.
Tamam arkadaşlar.
Bence direkt bunu geçelim.
Tamam. Ben burayı yapmıştım ama çok zor ya.
Evet ya, biraz zor.
Ben bunu 3-4. Katına kadar çıkmıştım. Arkadaşlar şimdi kaydı durduracağız.
Hemen geçeceğiz.
Evet, hemen geleceğiz. Bu parkuru bitirip geliyoruz.
Arkadaşlar geldik, parkuru bitirdik.
Sonunda Çınar tekte bitirdi ama.
Aa!
Çınar tekte bitirdi dedim ve öldü.
Tekte bitirdik.
Nazar değdiriyorum sana Çınar.
Şu parkuru Rüzgar'a az önce prolumu çıkarttım. Prolumu çıkarttım. Rüzgar da gördü.
Gösterdin.
Çok güzel oldu. Ya Roblox'a göre yapmışlar ama kare kare. O çok kötü olmuş. O kadar üstte animasyon var ama. Bunun taktiğini çözmüş. Yavaş yavaş gitme. Burada ölürsen çok kötü olur. Checkpoint'i aldın değil mi? Bak bir daha geriye git bazenleri çünkü checkpoint'i almıyor.
Evet.
İnşallah ölür.
Ve geçtim.
Abi bak burada sadece
Lan?
yer üstünde de sayılıyor.
Hayır, hayır. Kardeşim yine geliyormuş bak.
Bunlar yok oluyor biliyor musun ben? Ver bakayım kardeş.
Hayır. Baksana ölmedim ama Çınar. Haksızlık sayılmaz mı bana arkadaşlar?
Tower of Hell'de de öyle yapıyorsun ama. Tower of Hell'de aşağı düştüğümüzde hemen veriyorduk birbirimize biliyorsun. Hoppa bir bitiriyoruz parkuru. Ama daha çok var. Şaka tabii ki de bitirmiyoruz. Şu orada az önce şu büyük noob var ya arkadaşlar.
Hı.
Bak bakın. Bakın. Şuradaki noob'u geçtim ben. Şu kırmızı var ya işte.
Oha.
Geçtim onu ben. Parkuru bitirdim şimdi sıfırlandı. Kesin burada ölürsen çok kötü olur var ya. Öldü. Ah ölmedi ya.
Burada ölebilirim.
İnşallah ölürsün, inşallah ölürsün. Ölmedi. Haritalısı oyun. Ölmez bir canavar yaratmış. Canavar değil de adam.
<laughs>
İşte sen burada ölme ihtimalin var. Yok. Vallahi yok. Şimdi burada sen ölebilirsin.
Bu ne lan?
İşte git git. Ver yapayım ben sana ya. Ver yapayım.
Bu kadar mıydı? Yani burada öleceğim. Burada öleceğime eminim.
Rüzgar. Ver bari ben şuradan zıplayayım ya. Ver şunu.
Hayır, hakkımı kimseye durmam. Ve yemezsin. Hakkımı zaten. <laughs> Kardeşim geçiyorum. Ve buraya geçemeyeceğim de.
Ben burayı yapmıştım. Ben burayı bitirdim.
Arkadaşlar şu anda bayağı yine farklı geçtik ya.
Aynen. Çok fazla parkur geçtik. Evet.
Evet.
Burada aşağı atlayınca bir şey olmuyor. Şurada şey var ya. Şey koymuşlar.
Bir de bunları yüksek yapmışlar. Bir geçtim parkur. Bu parkur çok kolay ama gerçekten. Ve
<laughs> Çok kolaymış gerçekten Çınar Bey.
ne biçim gülüşe bak ya. Ben şu o şey parkur dedim.
Totum gitti.
Küçüklü parkur dedim. Şu dengede durduğumuz parkur dedim ben sana. Bak sen yapamayacaksın belki. Bir de bana hava atarsın sonra.
Geçiyorum. Geç.
Her birden çağırdılar.
Geçemiyorum.
Ver bana, ver bana.
Ama az kalsın geçecektim ya. Zıplama tuşuna bas.
Öyle bir şey yok kardeşim.
Evet.
Oyunun kuralı böyle. Asansörde kim geliyor? Yukarı mı geliyor? Yok tamam. Ya bak bir tam şeyin yanında bir de gidiyorlar. Bir de basıyorlar asansörde. Niye asansörde iniyorlar ki? Zaten merdiven ya. Ya bak bu şans şeyi. Aa yaptım. Ya böyle yapayım. Böyle yapayım. Böyle yapayım. <gasps> Nasıl yaptım gördün mü?
Oha! Nasıl öyle o?
<laughs> Tekte yaptım orayı. Ben orada normalde ölürdüm ya.
Şanslısın.
Gerçekten.
Tamam hadi boş ver, boş ver ya.
Ay yukarı birisi çıkıyor neyse. Asansörde arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bir kere duracağım, hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim. Şimdi parkuru yapıyorum, devam ediyorum. Şimdi başladık yine. Yukarıdan sesler geliyorsa pardon arkadaşlar. Asansörden birileri çıkıyor da apartmanda olduğumuz için.
Aram.
Hoppa. Aa nasıl değdi? Aa, nasıl değdi? Nasıl değdi? Nasıl değdi ya?
Bana ne, bana ne?
Tamam.
Dede. Dadu dadu.
Değdiyse.
Abi nasıl değdi?
Evet, öyle bir şey var ki.
Hadi bay şaka diyorum. Alalım.
Öldü ve bana yine veriyor.
Herkese arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de Roblox parkur oynuyoruz.
Tamam tamam tamam, dalga geçmeyi bırak.
<laughs> Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ah, bak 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 ya, hileci ben. Görüyor musun? Onları atlamadan parkuru bitiriyorum.
Hileci.
<laughs>
Hileci Çınar, hileci.
Hayır, oyunda.
Çınar'a artık yorumlarda hileci Çınar deyin.
Rüzgar'a da Rüzgar'ın kanalına dislike atın.
Tamam.
<laughs> Dislike atın ve abone olmayın arkadaşlar.
Ya tamam, şaka yaptım şaka.
<laughs> Şaka şaka.
Arkadaşlar yanlış bir anlaşılma oldu.
Bir daha böyle yaparsam sana hep dislike atarlar.
Tamam çok özür dilerim. Neyse abi.
<laughs> Seni gidi gidi haylaz.
Dolapları aç.
Burada şöyle şundan gideceğiz. Ben bunun taktiğini biliyorum. Bu da aynısı.
Hep morlardan gideceksin.
Bakalım.
Hep mor.
Belki bunda şunda bu.
Hep mor.
Tamam. İşte ben bunda ölme ihtimalim var.
100.
Hoppa arkadaşlar.
%100.
Kaç dakika oldu acaba ya? Bunda kaç dakika olduğuna bakamıyoruz ya.
O sinir bozuyor. Neyse arkadaşlar biz videomuza devam edelim.
Evet. Neyse arkadaşlar. Biz devam edelim videomuza. Ben de niye ölmezmişim ya. Baba proluğumu gösterdim artık Rüzgar'a. Rüzgar bana hava atıyordu sanki. Tamam mı? Rüzgar bana hava atıyor. Bak ben bütün parkurları geçiyorum. Şimdi ben geçiyorum bütün parkurları.
Tamam.
Ya işte burayı sevmiyorum ben. Diririn. Ya! Oradan gideceksin Rüzgar.
Hayır. Maalesef. Maalesef.
Bak sen de burada öleceksin var ya. Checkpoint aldı şimdi. Ölürsen oradan başlatmasın yine. Hadi hadi. Hadi yaparsın, yapamazsın hadi. Yaptı ya. Ahmet Aga bütün videolarda ne kadar bağırabildiğini topluyor ve çok bağırıyor aslında. Heh, yap göreyim, hadi yap bunu.
Evet.
Yap istediğini yap.
Evet bu.
Belki o değil. Bak bu, bak bu. Nereden biliyorum sanki, çünkü bitirdim parkuru. Bak atın bu, bak bu. Rüzgar bu.
Hayır.
Rüzgar o.
Kandırmaya çalışma beni bebe.
Hadi yap. Arkadaşlar birazdan videomuzu bitirebiliriz. Şarjımız kaç kalmış bakalım. Of, 6 kalmış. Neyse. Biz videomuza devam edelim. Aa, öldü. Öldü, öldü.
Ama
Birkaç parkur daha yapalım, videomuzu bitireceğiz çünkü şarjım çok az kaldı arkadaşlar.
Hemen yapalım hemen. Hemen yapalım.
Evet, hemen.
O sıra bende.
Neyse, videomuzun sonuna gelelim mi?
Hayır. Ben burayı geçence videonun sonuna gelebiliriz arkadaşlar. Ben
Niye sen sonunda?
sıra bende, sıra bende.
Hayır hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Arkadaşlar hile yap.
Hayır, sen iyileşeceksin. Saymam. Oo, saymıyorum, saymıyorum. Saymıyorum Rüzgar, saymıyorum.
Neyse videoyu bitirelim.
Sen yok, ben şimdi ya yapamazsam bitiririm.
Evet.
Belki yaparım.
Çınar kesin yapamayacak.
Sus o zaman, belki yaparım susarsan. Ya sus. Sus. Yapacağım bak. Bitirdim arkadaşlar.
Ve oraya da geçmem lazım. Ölmedin. Ölünce dedin.
Yok öyle demedim ki, neyse. Şunu da yapalım artık, videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar.
Evet, ölünce demiş. Bunu ben yapaydım. Evet, yine ölmedim ve videonun sonuna gelemedik.
Videomuzun
Bence bilerek öl.
ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Bir sonraki videoda.
Videomu görüşürüz. Bay bay.